Merhaba arkadaşlar, web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün temel Photoshop dersinde basit bir şekilde GIF nasıl yapılır, GIF yapmanın mantığını göstereceğim. Şimdi öncelikle Photoshop'a giriş sağlıyoruz. Ben kare bir tane çalışma alanı açtım. Sizin GIF'inize göre istiyorsanız dikdörtgen de açabilirsiniz. Ben bu şekilde seçtim. GIF yapmadan önce yukarıda Window kısmından Timeline seçeneğini aktif ediyorum. Burada, pardon, bakın burada iki tane şey var, seçenek var. Biz Create Frame Animation seçeceğiz. Yani kare kare animasyon. Buna tıkladıktan sonra bunun üzerine tıklıyorum. Bakın ilk karem açıldı. Ben şimdi ne yapacağım? Swipe up, yani yukarı kaydır. Bu üçgen şekli vardı ya. Onun gifini yapacağım. Mantığını anlatacağım. Sol tarafta panelde Triangle Tool'u seçtim. Ve Shift'e basılı tutarak bunu büyüttüm. Şimdi ben bunun içinin dolu olmasını istemiyorum. İçinin bunları kapattım. Buradan siyah seçtim. Ve bunu 5 yapacağım. Daha rahat görelim. 10 yapayım. Daha rahat bir şekilde görelim. Şimdi swipe up, swipe up, yukarı kaydır yaptığımız zaman şurada iki köşemiz yoktu. Onu nasıl yok edeceğiz? Şekle seçiliyken sol tarafta Path Selection Tool'un altında Direct Selection Tool var. Onu seçtim. Bakın burada 1, 2, yakınlaştırayım. Şurada 1, 2, 3, 4 böyle köşeler açıldı. Ben bu köşeleri istemiyorum. Bakın buraya basıyorum. Bir saniye. Bastım. Bakın seçtiğim alan sadece mavi oldu. Diğerleri beyaz. Sonra Delete tuşuyla onu sildim. Ve bakın alttaki köşem gitmiş oldu. Ama burada da bir şey var. Şunu da istemiyorum. Bunu da sildim. Bakın alt tarafım silinmiş oldu. Şimdi swipe, şimdi işte bunu biraz küçültüyorum. Swipe up'ta nasıl gidiyordu? Bu iki tane daha tek tek böyle gidecek. Şimdi buradan bulunan bir kare daha ekliyorum. Kaç karelik olduğunu düşüneceğim. Şimdi birinci kareye geldim. Birinci karede bunun gözükmesini istemiyorum. CTRL J diyerek Kopyaladım. Bunun gözükmesini, pardon, bunun gözükmesini istemiyorum. Burada. Bakın. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Şimdi ikinci kareye geldim. İlki gözüksün. Bakın. Birinci karede gözükmüyor. İkinci kareye geldim. Hem bu gözüksün hem kopyaladığım yeni gözüksün ama bunu yukarı taşımamız lazım. CTRL T dedim. Bu şekilde kaydettim. Şimdi dördüncü karemi açıyorum. Bunu kopyalıyorum. CTRL T diyorum. Diyorum ki bu da yukarı gelsin. Bakın birincisinde son açtığımız açıldı. İkincisinde açılmıştı, kapandı. Üçüncüsünde var. Dördüncüsü de kapandı. Açtım. Şimdi bakın birincide bir şey yok. İkincide bir şey, ikincide bir tane, üçüncüde iki tane, dördüncüde dört tane. Bakalım şöyle 0 saniye olduğu için çok hızlı. Şuna bakalım. Ben diyorum ki bütün, bir saniye anlatacağım. Burada kopyalamak istiyorum. Diyorum ki ben bütün layer'ların 5 tane daha eklenmesini istiyorum. Bakın. Buna tıkladım. Burada bütün layer, bütün katmanları seçili. Sonraki sahne için hepsinin seçili olmasını istiyorum dedim. Ve 5 tane katman ekletmek istedim. Şimdi evet, tekrar şey yapmış. Bakın beşincisinde yine aynı, sonra küçülüyor. Tekrar bakalım. Bu şekilde sevmedim. 5'i siliyorum. 6'yı sildim, sildim. Öyle sil. Yanlış oldu. Bütün layer şeyleri sildik. Üçgenleri. 3 tane kaldı. Şimdi dördüncüsünü tekrar yapalım. CTRL J dedim. CTRL T yukarı. Buradan şunu kapattım. Sadece bu şeyde açık olmasını istiyorum. Bunların hepsini seçerek 0.2 saniye diyorum. Bakın yavaşladı. Daha da 0.5 saniye.
Bu şekilde basit bir GIF yapmış olduk. Swipe up GIF'i. Bunu nasıl kaydedeceğiz? Yukarıda File kısmında Export, Save for Web diye bir seçenek var. Ona tıkladığınızda burada GIF seçeneği var. GIF olarak kaydetmek istediğinizde bu şekilde Save diyorum. Tam bu şekilde PS3'lü eğitim. Bakalım GIF'i PS3'lü eğitim GIF'i buraya kaydetmiş olması gerekiyor. Bakın, untitled 1.gif, bakalım. GIF olarak kaydetti. GIF'lerinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kaydetmesi de bu. Bu basit şekildeydi. Daha detaylı GIF yapımları istiyorsanız yorum kısmına bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu kadardı. Web tasarımı hakkında bilgi almak için ya da web tasarım hizmet eğitimleri için bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Son kapanış cümlelerim çok karıştı. Kusura bakmayın. Görüşmek üzere.